ilaç vermişler, öldürecekler onu bir şeyler yap. Abi neredesin? <gülüyor> <gülüyor> arıyor. Kim arıyor? Alo. Kim? Abi. A ne? Zafer mi arıyor? Evet. Kon konuş, konuş. Abi. Hocam, nabız alamıyorum. Kalp durdu. Elektro şoka hazırla, hemen. 60 joul. 80 joul. Hazır. Hocam, hastayı kaybediyoruz. Fırat, Fırat ne olur, olur bırakma kendini, ne olur. Oğlum için, oğlum için bırakma kendini, yüz yirmi julya. Hadi hocam. Hadi, hadi ne olur, olur bırakma kendini, ne olur bırakma. Yüz yirmi julya. Baba, beni lütfen bırakma hemen. olur bırakma kendini oğlum için. Oğlum için dayanma olur bırakma. Hesabını ol, soracağım ben nasıl? Ben hesabını soracağım ben sana soracağım. Vallahi de bir lafı soracağım ben. Soracağım. Doktor hanım, Fırat. Geri geldi. Gerçekten mi? Çok şükür Allah'ıma çok şükür. Serhat, hadi. Birkaç gün müşahede altında kalacak. Sonra yavaş yavaş toparlanır. Yalnız kanında yüksek dozda sakinleştirici ilaç bulundu. Kansızlar indirmek için ilaç vermişler. Kim? Abi. Kusura bakmasın. İyi mi? İyi. Allah razı olsun. Ne işiniz vardı o batakhanede? Ha? Arkadaşlığım bu mu lan? Ha? Kardeş dediğin adamın canını pazara çıkarmak lan! Ya ölecektim ha? Ne diyecektin? Ne diyecektin güneşe? Hangi suratla bakacaktın onun yüzüne? Yaman Bey, lütfen sakin olun. <laughs> Yeter baba, lütfen. Yaman hocam. Başlatma hocam lan. Susun! Ters lafımı! Bana bak. Bunun hesabını vereceksiniz. İkiniz de! O Kafkas denen herif kendine gelsin. Fitil fitil burnunuzdan getireceğim ikinizin de ikinizin de. Ya yeter baba yeter. Ya bir kere de dinle her şey senin düşündüğün gibi de değil. Ya içeride bir adam var ya, hayatı tehlikede olan bir adam var. Ya bir kere sor kendine bana değil ya, olana değil bir kere kendine sor lütfen ya. Ya benim abim bir çete lideri olmakla suçluyorlar seni, bundan haberin var mı? Ha? Ya sen denen adam beş tane şahitle Fırat'ın elinden çocuğunu aldı, bundan haberin var mı? Yok. Çünkü sana söyleyemiyorlar. Çünkü senden korkuyorlar. Ya ben kime neyi anlatıyorum? Ben, ben neden anlatıyorum? Ya ben neden anlatıyorum? <laughs> Bir kere hatırlıyor musun? Beni beden eğitimi sınavına hazırlarken... ...ayağıma burkmuştum. Sen de bana saatlerce kızmıştın. Ben o halimle antrenmana çıktım. Neden çıktım biliyor musun? Çünkü yalan söyledim. Yalan söyledim. Çünkü istemiyordum. Ben hiçbir zaman bu işi yapmayı istemedim ki. <laughs> Sen bana bir kere bile sormadı. <laughs> İstiyor musun diye sormadın. Çünkü senin kuralların vardı, senin doğruların vardı ve ben ona uymak zorundaydım. Biz hepimiz senin, senin öğrencilerindik, senin çocuklarındık, hatta senin kuklalarındık. <laughs> Hala da öyleyiz. <laughs> <laughs> anlaşma teklif etmiş. davayı geri çektiririm demiş. Güneş'i de geri veririm. Ben buna engel olmaya çalıştım ama... ...olamadım. Olamadım yani.